Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Hunger Games videosunda daha beraberiz.
Girdiniz.
Deniz'le kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Demir pantolonum ve tahta kılıcım var.
Tamam, benim de hiçbir bokum yok.
Neredesin? Ben ortadayım.
Ortadayım. Tamam, bu arada çağrıda...
Aksine herif kesiyorum ben bu arada.
Tamam, bu arada çağrıda Bora da var.
Evet.
Merhaba.
Hadi abi.
<laughs> Merhaba.
Geliyorum, arkanda da altın chestplate adam var.
Elinde ne var?
Hiçbir şey.
Pislik elinde.
Benim demir kılıcım var lan.
Köpeği var.
Deniz, demir kılıç çıktı bana.
Abi köpeği çok o. Köpeği al.
Dur ben gebertiyorum.
Arkanda herif.
Dur köpeği keselim. Aldım köpeği, tamam.
Ben de herif öldürdüm. Pislik herif köpeğini yalnız bıraktı.
Abi demir kılıç çıktı ortadan.
Ben seni...
Ay orta diyorum.
Tam gel herif kasabilir.
Tamam dur.
Teamler.
Tahta baltam da. O ikisini birden alırız, gel.
Sırf puan için. Ah pardon. Team yok.
Yayın var mı?
Aha düştüm lan. Ne oluyor?
La. Çık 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 çık.
Çok karanlık.
Oğlum adam bizi tuzağa sürükledi. Şu alttaki...
Abi geçen burada ölmüştüm. Bu sefer ölmeyeceğim.
Tamam, aşağıdaki şeye atlayalım. Köy var ya bir tane. Abi benim 0 yemeğim var. 4 kalbim var. Yemeğin var mı?
Var ama bir tane. Abi bir herif geldi mi? Akslı pislik.
Abi köye...
Attım aşağı, attım aşağı, attım.
Abi şu köye doğru gelir misin?
Abi herifi aşağı attım. Ve çok az canım var abi, ne yapayım?
Abi ben bir yerde tıkılı kaldım. Bu ne böyle?
Ha orası.
Tamam çıktım, şimdi yemek araştır.
Hadi bak şu yukarıdayım. 4 canım var.
Abi ben köydeyim, dur.
Atla. Ölürsem uf 2 can. Buradan da atlayacağım malum.
Abi benim yemek bulmam lazım ya. Çok az kalbim var.
Ah 1,5 kalple yaşadım be.
Of, sonunda ben de çorba buldum.
Oh. Aa, senin ne eksiğin var?
O adam gördüm, dur. Bir tane adam var. Sen köye geldin mi?
Evet de senin zırh olarak ne eksiğin var?
Benim zırhım hiç yok.
Tamam ben sana veririm. Neredesin?
Abi dur, adam var. Gördüm seni. Altın zırhlı sensin değil mi?
Evet arkandayım.
Tamam dur. Şimdi kafalık buldum. Yalnız bana şey lazım bir tek.
Atıyorum bak attım.
Dur atma, dur. Yemek lazım bana bir tek.
Attım.
Bana yemek at yeter.
O evin önündeyim. Benim de hiç yemeğim yok.
Dur adamı keselim, gel.
Benim canım biraz az.
Dur ben keserim o iron kılıç farkı işte.
Ha, tamam gördüm de. Aa, onu ben de herife balta sallayayım mı?
Oha, adam taş baltalı zaten, ben direkt alırım. Oh, güzel yemek çıktı var ya.
Baltasını bana verir misin? Tamam, balta ve yemek ver.
Al sen de tahta kılıç, taş balta.
Tamam.
Yemek atayım mı?
Evet, benim hiç yemeğim yok. Oo, çok iyi bir yemek.
Closed water damage. Bu ne abi? Boş ver.
Oradan çıkamama
Şurada ben bir chest gördüm, onu açacağım. Adam gelmiş buraya. Aa dur. Chain kafalık ister misin?
şeyin kafalık olur. Neredesin?
Dur, suyun içine göçtüm. Ben bayağı uzaklardayım.
Tam arkandayım ben.
Ah. Neredesin?
At sen oraya, ben zıplarım.
Ne? Aa, sen orada mıydın?
Alamadım lan. Nereye attım?
Suyun içine göçmüştür. Abi daha doğrusu ben şuraya nasıl... Heh.
Tamam gördüm.
Oo, bir iron kılıç daha gel.
Ohoho man.
Gel atayım ha.
Yalnız çıkıyorum da nasıl ya?
Şu oduna taşın oraya gideceğim.
Neredeyse orta.
İyi lan, iron kılıç kaptık ikimiz de. Adam var, gel.
Tamam ver. Iron kılıç ver.
Dur. Yere attım abi yolda. Dümdüz git, yolun ortasında.
Nerede ya?
Oha, adamın kılıca bak. Yardım gerek, canım çok az.
Kaç? Burada mı?
Ha, o evin üst katında. Vurdun mu? Abi demir kılıcı alsana. Demir kılıcını niye almıyorsun ha?
Dur atayım. Oh aldım.
Oy, itemlere gel. Dur chest.
Şimdi ihtiyacım olan ne var? 5,25 vuruyor. Demir kılıçtan daha kötü vuruyor bu kılıç.
Dur sana zırh atayım biraz. Yemeğin var değil mi bayağı?
Evet.
Atarsın biraz, benim hiç yok.
Tamam.
3 tane kurabiyem var.
Bunu al. Bunu al.
Aa tamam, gerek yok.
Al bir de mantar kılıç.
Tamam fazla gerek yok, tamam. Baltam var bir tane. Atayım.
Tamam baltayı ver. Evet.
Dur abi, bu köy ne garip bir yermiş. Hadi habire adamlar geliyor.
Dur ya, biz ortaya gidelim, gel.
Aynen.
Helal. Dur şunu açayım. Boş. Bende daha iki balta daha var.
Tamam, ihtiyacım olunca. Ben bu arada baltayı sallayayım sağ klik.
Dur, ortadayız şu an.
Hı. Baltayı normal atıyordum biz.
Oha, drop düşmüş lan.
Oha!
Açtım da diamond şey çıktı, bot.
Hı.
Al abi zırh. Gerçi aynısı sen.
Benim zırhım var. Abi şu abi drop'a boşaltacak beni.
Şimdi herkes buraya doluşacak. Dur dur abi buralar full kar oldu. Orta nerede? Gel gel, orta şurada, gel hemen yardır. Hemen. Şimdi deathmatch başlayacak sanırım. O ortada adam var.
5 kişi var.
Dur, yumrukla gideceğim. Of, adama bak.
Ben de arkandayım yalnız. Çok iyiyse geç sakın.
Adam taş kılıç oğlum, ezik.
Evet tamam. O zaman sadece
Oha! Abi yardım et, sıçtı ağzıma. Iron kılıç çıkarttı bir an sanırım.
yo çıkartmamış.
Gel.
Ama zırhım artık çok güzel.
Bana zırh atsana. Chest plate sadece.
Bu var. Ha tamam bu.
Sadece chest plate. Tamam, orta nasıl? Yenileniyor mu burada orta?
Evet yenileniyor. İki akşamdı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Şimdi oyundaki en büyük düşmanlardan birini temizlediğimize göre. Sen şu tahta kılıcı bir at.
Abi yalnız o tam şeyinde. Ne?
Tahta kılıcı bir atsana. Nasıl bir şey bakacağım.
Dur dakika Skype'a.
Bu arada benim bir level'ım var abi ya. Büyü masası niye yok?
Benim 4 level'ım var.
Benim bir level'ım var. Aa dur, deathmatch başlayacak.
Ben yayla adamın canını azaltayım.
Abi benim sonsuz okum var.
Evet benim 8 tane.
Oo, çok iyi. Hadi abi, çorban varsa iç.
Son yemeğimi de yedim.
Çorban varsa içme de.
Alacak önemli bir şey yok.
Çorban olunca direkt iç yani, canın azalınca direkt fullüyor canını.
Evet. Mantar güveç işte abi güzel.
Tamam, 2'ye 1 bir vs olacak. Sanırım adam diamond kılıçtır herhalde büyük ihtimalle. Ya da iron kılıç.
Evet. Önden kim gitsin?
Abi dalarız işte, bodoslama dalarız direkt adama. Bence bizi o uzaktan o şu an bizi uzaktan bir yerden izliyordur ya.
İkimiz de yalnız ok tutacağımızdan
Çünkü kar var her yerde. Başka türlü yaşayamaz. Bak şu merdivenlerin orada bence o herif.
her merdivende olabilir.
Nerede adam? Abi adam iron kılıç, zırhı biraz kötü. Ben ok tutturarak başlayacağım. Tuttu abi.
Ya benimki de tuttu.
Oo, Brawler'mış adam.
Oh.
Dur biraz itemleri giyelim.
Evet, dur dur. Bana da bir şey var mı fazladan?
Var gel, Iron Boots var bir tek.
Kill kime gitti? Noobs diyor bu arada.
Desin abi. Dur.
Canı tam mı? Ne zaman başlayacağız?
Bir dakika canım fullensin. Dur şu itemleri de boşaltayım şöyle.
Zırhın şu an senin kaç eksik?
Ha, bilmiyorum.
Bak işte zırh yerine.
Mesajlardan göremiyorum. 2,5 eksik.
Benim 3 eksik, hayır.
Neyse hadi başlayalım.
Neredesin? Tamam burada. I, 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 I. Git git. I, I. Guneros Team. Ay oklarım gitti.
Kara git.
Kaç canın kaldı?
Full.
Oha!
<laughs> Abi seni kar öldürdü biliyorsun değil mi? Kartopu.
Abi o kadar ok tutturdum ya nesine?
Abi çorba içtim. Neyse arkadaşlar, bugün Deniz'le biz kazandık oyunu.
Yok.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bundan sonra ne oynayalım?
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.